بسم الله الرحمن الرحيم.
Esselamu Aleyküm. Fasih Arapça Dersleri kanalımızda Kur'an Arapçası dersleri devam ediyor. Bir önceki dersimizde mücerret ve mezit fiil konusuna giriş yapmıştık. Genel bir çerçeve çizmiştik. Mücerret ne demek, mezit ne demek, nasıl karşımıza çıkacak onları konuşmuştuk. Daha sonradan sülasi mücerret ve rubai mücerret bablarını anlatmıştık. Sülasi mücerreti 6 babta, rubai mücerreti 1 babta göreceğimizi konuşmuştuk. İnşallah bu dersimizde hangi konuya geçiyoruz? Mezit fiiller. Yani arttırılmış fiiller manasında. Mezit fiilleri hangi şekilde göreceğiz? Sülasi mezit. Yani aslı 3 harfli fiil ama ve lakin harf ya da harfler almış olarak. Onlar da kaç baptı? 9 bab. Bir harf eklenenden 3 bab, 2 harf eklenenden 5 bab, 3 harf eklenenden 1 bab şeklinde göreceğiz. Rubai mezitlere girmeyeceğiz. Neden? Çünkü karşımıza çok az çıkıyor. Sülasi mezitleri gördüğümüz zaman konuyu bitireceğiz inşallah. Artık bundan sonra neleri göreceğiz? Mezit fiiller, arttırılmış fiil. Mezit fiil ne demek? Fiili türetmek amacıyla mücerret fiile harf ya da harfler eklenmesiyle oluşur. Eklenen harfe ziyade harf denir. Mezit fiilleri de nerede göreceğiz dedik? Sülasi mezit. Yani aslı 3 harfli ama ve lakin harf ya da harfler almış. Rubai mezit konusunu görmeyeceğiz. Sülasi mücerret fiile harf ya da harfler eklemekle oluşur dedik. Biraz önce de bahsettiğimiz gibi 9 bapta göreceğiz. Sülasi mücerret kaç baptı? 6 bab. Bu ise 9 bab. Bir harf eklenen 3 bab, 2 harf eklenen 5 bab, 3 harf eklenen 1 bab. Peki neden böyle bir şey var? Hani fiil 3 harfli aslı, neden harfler ekleniyor? Yeni manalar elde etmek için. Yani türetmek için. Biz kanalımızda isimler nasıl bir kalıplara giriyor? Yani nasıl değişik şekillere giriyor? Biz bunları konuşmuştuk. Mesela ismi fail, ismi mef'ul, ismi tafdil ya da mimli mastar gibi konuları işlemiştik. İşte o isimlerle alakalıydı. Bir şekilde bir kalıba girdiği zaman manası türüyordu. Bunlar ise fiillerle alakalı. Fiile harf ya da harfler eklenerek manası türetiliyor ya da genişliyor. Zaten bu gözünüzü korkutmasın, bunu biz yapmayacağız. Bizim asıl amacımız ne? Karşımıza çıktığı zaman onu yorumlayabilmek ve tanıyabilmek. Zaten Kur'an Arapçası öğrencisinin, yani Fasih Arapça öğrencisinin birinci hedefi bu. Karşısına çıktığı zaman Anlam verebilmek, i'rab yapabilmek. Bizim ilk başlığımız ne mezit fiillerden? Bir harf eklenen. Burada kaç tane bab göreceğiz? 3 bab göreceğiz. Peki bu başlığın Arapça ismi ne? Bunu da bilelim. Bazı öğrencilerimiz kitap üzerinde gidiyor olabilir veyahut da karşısına başka bir yerde çıkacak olabilir. Bir harf eklenin başlığı ne? Arapça ismi. Es-sülâsiyyul mezidu rubaiyyu. Ne demek? Es-sülâsiyyu 3 harfli, yani aslı 3 harfi. El-mezidu harf eklenmiş. Harf ya da harfler eklenmiş manası da mezit olmuş. Aslı 3 harfli, mezit olmuş. El-rubaiyyu eklendiği zaman rubaiyyu olmuş. Rubaiyyu ne demek? Yani dörtlü olmuş. Şimdi aslı 3 harfli, dörtlü olmuş. Kaç harf eklenmiştir? Bir harf eklenmiştir. Olay bu. Dörtlü olmuş, aslı 3 harfli, o zaman bir harf eklenmiş demektir. Yani bir harf eklenenlerin Arapça başlığı nedir? Es-sülâsiyyül mezidur rubaiyyu. Aslı 3 harfli ama ve lakin harf almış. Kaç harf almış? Rubaiyyu. Bir harf almış. Nereden biliyorum? Çünkü rubaiyyu 4 olmuş. Olay bu. Sülasi mücerret fiil üzerine bir harf eklenmiş ve 4 harfli olmuş fiil. Buradaki ibare bize bunu anlatıyor. Bunu da bilmekte fayda var. Kaç bab var dedik? 3 bab. Bir harf eklenenlerde 3 bab var. Nedir? İf'al, tef'il, mufaale. İşte ilk kez karşımıza ne çıkıyor? Mezit bir fiilin babları. Unutmuyoruz, mezit babları mastarlarıyla bilinir. Sülasi mücerretlerde biz babları ne diye biliyorduk? Birinci bab, ikinci bab, üçüncü bab diye. Ama mezit fiillerde sayı olarak bilmeyeceğiz, isim olarak bileceğiz. Yani hangi bab? İf'al babı. Hangi bab? Tef'il babı. Peki bu if'al, tef'il, mufaale nedir? Aslında o kalıbın mastarlarıdır. Mezit babları mastarlarıyla bilinir. Bunları daha detaylı karşımıza çıkacak inşallah. Başlığımızı unutmuyoruz. Genel başlığımız mücerret mezit fiiller. Mücerretleri anlattık, bitirdik. Artık mücerrette işimiz yok, bitti. Yan başlığımız ne? Mezit fiiller. Mezit fiilleri 9 babta göreceğiz dedik. 3 tanesi bir harf eklenenlerden dedik. Bunları görüyoruz. Şimdiki başlığımız ne? İf'al babı. Sülasi mücerret bir fiilin başına hemze eklemek de olur. Geçen dersimiz ne de dedik? Hep feale kalıpları üzerinden göreceğiz. Bunun da bir anlamı vardı, yaptı manası olduğundan dolayı. Hep biz feale fiilini yani feale kalıbı üzerinde göreceğiz. Mazisi nasıldır? Ef'ale. Başına bir tane hemze eklenmiş. Anlamlarına biraz sonra bakacağız. Muzari'de nasıl karşımıza çıkacak? Yuf'ilu. Dikkat edin. Hemze gitti. Muzarat harfi geldi. Muzarat harfi nasıl olmuş? Dammeli olmuş. İşte if'al babının muzarisini buradan tanıyoruz. Zaten bu kalıbımız. Eğer bu kalıpları bilirsek hangi fiil türü buna girerse otomatik olarak tanırız. Bunlar kalıplar. Tüm if'al babına giren fiiller bu şekilde karşımıza çıkacak. Mazide ef'ale, muzaride yuf'ilu şeklinde. Emirde nasıl? Ef'il. Emir fiilinde olan bir fiil İfal babına girdiği zaman bu şekilde karşımıza çıkacak. Ef'il. Emirin de başında ne var? Hemze var. Mastarda nasıl? İf'alun. İşte aslında mezit fiiller her zaman mastarıyla bilinir. İf'al babı işte. Mastarı da burada gördük. Ama ve lakin siz her babı yani mezit fiilleri bablarını mazi, muzari, emir, mastar şeklinde kalıplarıyla ezberlerseniz çok çok rahat edersiniz. Karşınıza her çıktığında rahatlıkla görür ve tanırsınız. Size tavsiyem mezit babları sadece mastarlarıyla değil bu dört kalıp şeklinde ezberleyin ve ileride rahat edin, zorlanmayın. Bu size tavsiyemdir. Mesela bu if'al babını haraca babında uygulayalım. Haraca üç harfli fiilimiz sülasi mücerred karşımıza nasıl çıkmış? Ahraca, yani ziyade bir harf almış. Nasıl? İfal babına girerek başına bir tane hemze gelmiş. İşte şu an merak ettiğiniz şey. Neden türemiş? Türemiş de ne olmuş? Nasıl bir anlam vermiş? Haraca çıktı, ahraca çıkardı. İşte anlam böyle oldu. Peki neden böyle bir anlam oldu? Ne işimize yarayacak? Biraz sonra göreceğiz. Şu an neyi anlatıyoruz? Anlam nasıl türedi? Nasıl gelişti? Mezit fiil bablarına ne dedik? Anlam genişler, türer. İşte bu şekilde. Fiilin kökü ne? Haraca çıktı, sülasi mücerret, ahraca çıkardı. Olay bu. Mazide böyle. Aynı kalıp, dikkat edin. Ef'ale, ahraca. Muzariye bakalım.
Yuf'iluydu. O zaman haraca fiiliyle ne olacak? Yuhricu. Anlam ne oldu? Çıkarıyor. Şimdiki zaman ya da geniş zaman manasında. Aynı kalıp. Emire bakalım. Emirde nasıl olurdu? Sülasi mücerrette uhruç. İfal babına girdiği zaman ef'il kalıbında ahriç şeklinde karşımıza çıkıyor. Anlam ne oldu? Çıkar. Uhruç çık, ahriç çıkar. İf'al babı. Mastarda da zaten mekmak anlamı vardı. İf'alun nasıl olmuş? Harace ile ihracun çıkarmak. Tanıdık geldi değil mi? İhracat. Türkçe'de karşımıza çıkıyor. İhracat yani dışarı çıkarmak manasında ihraç. İşte Türkçe'de bu şekilde geçmiş ve her zaman kullanıyoruz. İşte olay bu. Harca fiilinde uyguladık. Bu şekilde bu kalıba girdiği zaman manayı elde ettik. Dikkat edin. Hiçbir değişiklik yok. İstediğimiz fiili buraya uygulayabiliriz. Uygulayabilir miyiz? Hayır. Neden? Arap kullanmışsa ancak uygulayabiliriz. Yani Araplar her fiili if'al babına sokmamış. Biz de her fiili sokamayız. Zaten biraz önce ne dedik? Bizim işimiz ne? Karşımıza çıktığı zaman yorumlayabilmek, tanıyabilmek. Olay bu. Zaten biz ne yapıyoruz? O fiili alalım, buraya sokalım, böyle bir mana verelim. Bu bizim işimiz değil. Bizim işimiz ne? Okuduğumuzu anlamak. Peki neden böyle bir ihtiyaç hasıl olmuş? Yani ne işe yarıyor? Lazım fiili müteaddi yapmak için kullanılır. Yani mef'ul alabilir hale getirir. Bir önceki dersimizde lazım ve müteaddi konusunu hatırlatmıştık. Neden hatırlatmıştık? Çünkü kanalımızda biz bu konunun detaylı videosunu, dersini hazırlamıştık. Geçen dersimizde de hatırlatmıştık. Neden hatırlattık? Çünkü mezit fiillerde özellikle bu terim sürekli karşımıza çıkacak. Lazım geçişsiz, müteaddi ise geçişliydi. Yani lazım direkt mef'ul alamayan fiillerdi. Müteaddi ise direkt mef'ul alabilen. Biraz sonra bunun örneğini göreceğiz. İşte burada da bizim karşımıza çıkan manası var. Biraz önce konuştuğumuz gibi. Ahraca çıkardı, yuhricu çıkarıyor, ahriç çıkar, ihracun çıkarmak. Eski anlamları nasıldı? Çıktı, çıkıyor, çık, çıkmak. İfal babına girdiği zaman bu manaları bize vermiş. Haraca fiili. Sülasi mücerret ne olmuş? Sülasi mezid. 3 harfliyken ziyade harf almış. Nasıl? İfal babına girerek başına hemze gelmiş. Şimdi örneklerimize bakalım. Yine haraca fiilinden ilerliyoruz. Haraca Ahmedu. Ahmet çıktı. Fiil fail. Normal sülasi mücerret anlamında bildiğimiz her zaman karşımıza çıkan anlam. Ahmet çıktı. Şimdi bu fiilimiz nasıl bir fiil? Lazım fiil. Yani mef'ule ihtiyaç duymuyor. Ahmet çıktı. Konu kapandı. Herhangi bir mef'ule ihtiyacı yok. Ama ve lakin mef'ul alması gerekirse, yani cümle devam ediyorsa Mef'ulü nasıl alırdı? Harfi celle alırdı. Lazım fiilin özelliği buydu. Bakalım. Haraca Ahmedun, Ahmet çıktı. Minel beyti, evden. Ne oldu? Cümle devam ederken mef'ul getireceğimiz zaman nasıl geldi? Harfi cer ile geldi. Bu lazım fiilin özelliği. Eğer bu lazım müteaddi konusunda eksiğiniz varsa o dersi tamamlamanız lazım. Burada detaylı olarak anlatmıyoruz, hatırlatıyoruz. Lazım fiilin özelliği mef'ul gelecekse harfi cer ile gelir. Çünkü geçişsiz, geçişli değil. Mef'ule ihtiyaç duymuyor zaten. Geleceği zaman da böyle gelir. Tamam, haraca fiilini ifal babına soktuk. Ahraca anlam ne oldu? Çıkardı. İşte artık mef'ulü kolaylıkla alabilir. Lazım fiil artık ne oldu? Müteaddi fiil oldu. Ahraca Ahmedu, Ahmet çıkardı. El male, Ahmet malı çıkardı. Artık mef'ule ihtiyaç duydu. Mef'ul geleceği zamanda ne oldu? Harfi cersiz gelebildi. İşte ifal babının özelliği nedir? Lazım fiili müteaddi yapması, mef'ul alabilmesi. Olay bu. Karşımıza bu şekilde çıkacak. Şimdi ileride tekrar söyleyeceğiz. Yine söyleyelim. Bablar ilerledikçe, diğer bablara geçtikçe manalar daha da genişleyecek. Yani birkaç anlama delalet edebilecek. Ama ve lakin bu bablarda, mezit bablarında oradaki anlamlar tercümeye yansımaz her zaman. Tefsire yansır. Veyahut da bir sohbette hoca ondan bahseder. Belki size de denk gelmiştir. Mesela hocalar ne yapıyor? Tabii hangi hocalardan bahsediyorum? Kur'an ve sünnet üzere olan, lafı eğip bükmeyen, Rabbimizin bize dini indirdiği şekilde direkt anlatan hocalardan bahsediyorum. Kur'an'dan bahsederken ne der? Dikkat edin der, bu fiil bu baptan gelmiştir. O zaman bu mana vardır der. Hatta sözün başlangıcında da şöyle der. Arapça bilenler bilir der. İşte Arapçayı bilmek sadece tercüme ya da i'rab için değildir. Bir ilim ehli bir konudan bahsettiği zaman onu anlayabilme seviyesini kazandırır bize. İşte orada bu baptan gelmiştir, bu mana olabilir derken o orada tercümede yansımaz. Ya bize ilim ehli bahseder veyahut da bir kitapta okuruz veyahut da tefsirde okuruz. Bu konuya tekrar değineceğiz diğer bablar. İfal babı nedir? Lazım fiili müteaddi yapar, yani mef'ul alabilir hale getirir. İşte buradaki örnek bu. Haraca fiili lazımken müteaddi olmuş, harfi cersiz mef'ul almış. Zaten mef'ule de ihtiyaç duyuyor. Ahmet çıkardı. Bir anlam olarak eksiklik veyahut da tamamlanması gerekiyor. Ahmet malı çıkardı. Mef'ule almış, zaten nasb olmuş. Diğer fiillerde örnek mesela nezele indi, Enzele indirdi. Celese oturdu. Eclese oturttu. Dikkat edin, if'al babının aynı kalıbına sokuyoruz. E'alime bildi, e'aleme bildirdi ya da öğretti manasında da karşımıza çıkar. Fehime anladı, fehmetmek. Mesela Türkçe'de geçmiş. Fehime anladı, efhame anlattı ya da aynı şekilde öğretti manasında da karşımıza çıkar. Ne oldu? Anlamlar türedi, lazım fiiller müteaddi oldu. Unutmuyoruz. Zaten bunları biz yapmıyoruz. Karşımıza çıktığı zaman yorumluyoruz. Araplar her fiili bu baba sokmamış. Onu da bilmemiz lazım. Örneklerden bakalım. Enzelallahu, Allah indirdi. El Kur'ane, Kur'an'ı indirdi. Normal sülasi mücerret manasında nezele olsa ne olacak? Nezelallahu, Allah indi. Haşa. Enzelallahu, Allah indirdi. Ne oldu? Mana böyle türüdü if'al babında. Gördüğümüz zaman tanıdık. Evkafer raculu, adam durdurdu. Et seyyarete, arabayı durdurdu. Kökü nasıl? Sülasi mücerreti ve kafe durdu. Evkafe durdurdu. Adam durdurdu arabayı. Mef'ulü direkt almış. Anlamda böyle türemiş. Başka? Et halet. Hemen fiili tanıdık. Müennes fiil. Fiil niye müennes gelmiş? Çünkü fail Zeynep, yani kadın ismi müennes. İşte çekimi de bu şekilde karşımıza çıkacak. Eğer siz normal sülasi mücerretteki mazi ve muzari ya da emir çekimini biliyorsanız bunu da gayet rahatlıkla çözersiniz. Zaten o çekimleri bu seviyedeyseniz her türlü ezberlemiş olmanız lazım. Çekimler de aynı bu şekilde. Mesela kısa bir örnek. Ethale, ethala, ethalu, ethalet, ethaleta, ethalne. Aynı çekim. Ethalte, ethaltuma, ethaltum, ethalti, ethaltuma, ethaltunne, ethaltu, ethalna. Aynı. Muzari de aynı şekilde. Biliyorsanız buraya kolaylıkla yorumlayabilirsiniz. Anlam ne olmuş burada? Ethalet Zeynebu. Zeynep girdirdi. Yani Zeynep soktu. El hagibete. Zeynep çantayı soktu. Ne oldu? Kolaylıkla mef'ul alabildi. Hem de harfi cer. Aynı şekilde bu işe yaradı. Fiili de türemiş oldu. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de veyahut da hadis metinlerinde karşımıza nasıl çıkacak? Çıktığı zaman tanıyabilecek miyiz? Bunu iki örnekle anlatacağız inşallah. İsra suresi 1. ayet. Subhanellezi. Sübhandır, münezzehtir. Yani şirkten, her türlü eksiklikten, her şeyden, tüm noksanlıktan münezzehtir, sıyrılmıştır. Kimden bahsediyor? Tabii ki Rabbimizden. Ellezî, o ki İsmi mevsul. Biliyoruz bunu. İşte bu gibi durumlarda İrab bu yüzden güzel. Hatırlayamıyorsak, eksikliğimiz varsa ne yapıyoruz? Derslere dönüp bakıyoruz. O ki esra, yürüttü, götürdü. Döneceğiz buraya. Bi ba'dihi, kulunu götürdü. Leylen, bir gece. Yürüttü, götürdü. Nereden nereye? Minel mescidil harami. Mescidi haramdan ilel mescidil aksa. Mescidi Aksa'ya götürdü. O ki götürdü. Tümden anlama verdiğimiz zaman ne oldu? Bir gece kulunu Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yürüten, götüren münezzehtir. Yürüten, götüren ifadesi ellezi ifadesiyle birlikte kullanıldığı zaman bu manayı veriyor. Şimdi konumuzla alakalı olan yer neresi? Maviyle yazmışız. Esra. Bu fiilin kökü ne? Sera, yürüdü. Aslında daha çok gece yürüyüşü manasında ama önemli değil şimdi. Sera, yürüdü. İfal babına soktuğumuz zaman, yani başına bir hemze koyduğumuz zaman ne oldu? Esra, yürüttü. İşte karşımıza mazi fiil olarak burada karşımıza çıkmış. Tamam, illaki zorlanacaksınız. Hani zorlanacağız. Zor gözüküyor. Bunun da bilincindeyiz, biliyoruz, farkındayız. Ama ve lakin bu gibi çalışmalarla Allah'ın izniyle bu bizde oturacak. Zaten her zaman ne diyoruz? Fasih Arapça öğrencisi eğer bunu yapıyorsa, bulduğu bir metni, Kur'an olur, hadis olur, okuma parçası olur. Bu şekilde parçalıyorsa Allah'ın izniyle öğrenci kimse tutamaz. Bunu yapmayan öğrenci her zaman geri kalacak. Her zaman geri kalacak ama bunu yapan öğrenci Allah'ın izniyle uçar gider. Bunu yapa yapa artık oradaki ifal babını ya da direkt babları, mezit fiilleri Allah'ın izniyle tanımış olacağız. Mazi de olsa, muzari de olsa, emir de olsa. Sera yürüdü, esra yürüttü. Şimdi bakalım burada başka bir şey var mı? Aksa ifadesi. Benziyor değil mi? Ama ve lakin mezit fiil değil. Zaten fiil değil. Neden? Başında elif lam takısı var. Şu seviyede zaten bunu kaçırıyorsak geçmiş olsun. Artık fiille isminin arasındaki farkı net şekilde biliyoruz. Aksa neyi mesela ismi tafdil modunda değil mi? Akbar gibi. Aksa ismi tafdil modunda zaten kendisi isim. Diğer ayeti kerimeden bir örnek. Ala suresinin 6. ayeti. Bakalım. Senukri'u, okutacağız. Ke, seni mefulümüz. Fela tensa, sen de unutmayacaksın. Siyahla yazılan yeri gördük. Şimdi bakalım. Seni okutacağız. Sen de unutmayacaksın. Başındaki ise muzari fiilin başına gelirdi. Yakın gelecek ifade ederdi. Okutacağız derken gelecek manasını S veriyor. Sonundaki K de mef'ul şeklinde gelen zamir. Bunları biliyoruz. Fiilimiz neresi? Nukri'u. İnceleyelim şimdi. Nasıl if'al babı olmuş? Kara'a okudu.
Biliyoruz. Mazi, sülasi mücerret. İfal babına soktuğumuz zaman akra'a, okuttu. Başına hemze geldi. Tamam. Muzarisi nasıl? Yukre'u, yuf'ilu kalıbında aynı. Yukre'u okutuyor. Tamam. Hemen çekime bakıyoruz. Nukre'u. Biz okutuyoruz. Aynı çekim. Nektubu yazıyoruz. Nensuru yardım ediyoruz. Aynı çekim. İfal babına nasıl oluyor? Nukre'u okutuyoruz. Nekra'u okuyoruz. Nukri'u okutuyoruz. İşte olay bu. İfal babı burada nasıl gelmiş? Muzari mütekellim cemi sigasında. Anlam ne oldu? Okuyoruzdan okutuyoruz. Seni okutacağız. Gelecek zamanı kim verdi? S verdi. S ve SF vardı. Bunları da hatırlayalım, unutmayalım. İşte olay bu. Ayeti kerimelerde de bu şekilde çalışma yaparsak Allah'ın izniyle bu yeti bizde gelişecek. Böyle kalmayacak. Şimdi zor gözüküyor. İşte hocam ben bunu mümkün değil. Yani biz kendi özel ders öğrencilerimizden de duyuyoruz. İlk derslere başladığımızda hocam ben bunu mümkün değil, göremem, hatırlayamam, bilemem, tanıyamam tarzında. Ama ve lakin biraz çalışma yaptıktan sonra, özellikle i'rab çalışması yaptıktan sonra Kur'an-ı Kerim üzerinde kolaylıkla öğrenci artık tanıyabiliyor, görebiliyor. Kesinlikle bu yetenek sizde de gelişecek ama ve lakin çalışma yaparsanız. Ne yaptık? Mezit fiillere giriş yapmış olduk. Anlamını öğrendik, türediğini öğrendik. Sadece sülasi mezitleri işleyeceğimizi söyledik. O da karşımıza 9 bab olarak çıkacak dedik. 9 babı da 3 şekilde göreceğiz. Bir harf eklenen, 2 harf eklenen, 3 harf eklenen şeklinde. Bu derste başlığımızı açtık. Bir harf ekleneni 3 bab şeklinde göreceğiz dedik. Ve ilk babımız olan ifal babını bu derste anlattık. Mastarıyla bilineceğini söyledik. Mazi, muzari, emiriyle birlikte ezberlerseniz rahat edersiniz dedik. Harace fiili üstünde gösterdik. Örnekle nasıl türediğini gösterdik. Başka fiillerden örnekler verdik. Cümle kurduk. Cümleli örneğini gösterdik. Daha sonra da ayet-i kerimede karşımıza nasıl çıkmış iki örnekle de gösterdik. Allah'ın izniyle ne yapmış olduk? Mezit fiil konusuna giriş yapmış olduk. Ders biraz uzamış olabilir ama ve lakin yapacak bir şey yok. Çünkü mezit fiil konusu geniş bir kavram. Sizin bunu iyi anlayabilmeniz için biz de inşallah böylelikle basitçe anlatmaya çalıştık. Bu bablar daha da genişleyecek. Karşımıza farklı şeyler çıkacak. Sizin yapmanız gereken bunu güzelce anlamak, notlarınızı almak ve üzerinde çalışma yapabilmek. Derslerimiz Fasih Arapça konularıyla devam edecek. Umarım sizler için faydalı oluyordur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.